Aaro'da üretim takibi nasıl yapılır? Üretimde yapacağımız ilk adım taslak reçete oluşturmaktır. Taslak reçetemizin ismini yazalım. Reçetemizin kodunu sistem otomatik takip edecektir ama istersek reçetemizin adıyla uyumlu da manuel kodlar oluşturabiliriz. İşçilik saat kısmı ise bir personelimizin bir saatlik maliyetini ifade etmektedir. Ayrıca bu maliyetimize ekstra genel giderlerimizi de ekleyebiliriz. Şimdi ise oluşturacağımız mamulümüzü yazalım. Pilav isimli stoğumu seçiyorum. Ama olmayan bir stoğunuz da hızlı ekle veya detaylı ekle diyerek de oluşturabilirsiniz. bir kilogram pilav için maliyet analizimizi yapalım. İlk ham maddemiz pirinç. bir kilogram pilav için sıfır nokta yetmiş beş kilogram pirincimizi seçelim. Normalde eğer pirinç isimli stoğumuzun alımını yapıyorsak en son alış faturasındaki birim maliyetini sistem otomatik getirecektir. Ama biz şu an herhangi bir alış işlemi girmediğimiz için birim maliyetini manuel yazıyoruz. Operasyonel makinemizi seçelim. Şimdi yeni bir operasyon ekleyelim. Detaylı ekle kısmından operasyonumuzu seçelim. Şimdi operasyon ve makinemizin eşleştirilmesini yapalım. Yine detaylı ekle diyerek makinemi de seçeyim. Ve yeni bir makinemi de eklemiş oldum. Şu an makine ve operasyonumu eşleştirdim kaydetme işlemiyle beraber. Operasyonumu seçince otomatik o operasyon ile eşleştirilmiş makine de gelecektir. İki işçimizi çalıştıralım ve üretim süresine de otuz dakika diyelim. Reçetemizin kodunu değiştirelim. Şimdi ise ürün ağacı şeklinde görsel bir tasarım ile yeni ham maddelerimizi veya farklı operasyonlarımızı da ekleyebiliriz. Ama şu an basit bir şekilde reçetemizi oluşturalım. Operasyonumuza tıklayarak ham madde ekleyelim. Tuz isimli stoğumuzu ekleyelim. Ama hızlı ekle diyerek yeni bir stok oluşturalım. Veya detaylı ekle diyerek de stok kartımızı nasıl detaylı ekleyebiliriz onu da görüntüleyelim. Bu şekilde kaydedelim.
Biz yine gram şeklinde takip ettiğimiz stok kartımızı seçelim. on gram tuz kullanalım. Birim maliyetine de bir T L diyelim. Sistem yine daha öncesinde kullanılan fiyatları da otomatik karşımıza getirdi. Ham maddemizi kaydedelim. Bu şekilde reçetemizi istersek daha da detaylandırabiliriz. Yine pişirme işlemine tıklayarak ham maddemizi ekleyelim. Su isimli stoğumu seçelim. Birim fiyatına bir lira diyelim. Yine sistem daha öncesinde kullandığım için bütün fiyatlarını getirdi. Şimdi reçetemiz üzerinden iş emri verelim. Reçeteden iş emri verdiğim için reçetem, reçetedeki miktarım ve reçetedeki yine işçilik maliyetim otomatik geldi. Şu an iş emri sayfamda istersem plan göster diyerek planlama sayfasından da hangi operasyonda hangi üretimim var onları görüntüleyebilirim. Yine burada detaylı bir şekilde hazırladığımız raporda hangi operasyonda hangi ürünümüz oluşturuluyor ve bu ürün için hangi ham maddelerden ne kadar miktarda kullanılacağını reçeteden aldım bu raporum sayesinde. Ama burada tabii gerçekleşen maliyetimizi bulabilmek için ham maddelerin fiili olarak kullanılan miktarları ve oluşacak olan ürünün de gerçekleşen üretilen miktarında bu raporla ulaşabilmem gerekir. Yine burada başlangıç saatimi, bitiş saatimi, hazırlık sürem varsa onları, üretim süremi, herhangi bir duraklama olduysa duraklama nedeni ve süresinde buraya girmem gerekir. Artı işaretine tıklayarak yeni üretim girişi hareketine tıklayarak gerçekleşen maliyetimi sisteme girebilmem gerekir burada. Ham maddelerimin gerçekleşen kullanılan miktarları veya oluşacak ürünümün gerçek miktarında buraya yazarak gerçekleşen maliyetimi bulabilirim. Ayrıca çalışan personellerimi de eşleştirebilirim. Aynı şekilde üretim hareketimi kaydediyorum. Bu şekilde üretimimin tamamı gerçekleşmiş oldu. Bütün ürünüm üretilmiş oldu gerçekleşen maliyetimi girerek. Fiili gerçekleşen üretim maliyetimi detaylı bir şekilde görüntüleyelim. Direkt reçeteden iş emri verebildiğim gibi alınan siparişlerle üretimimi de entegre çalıştırabilirim. Örnek bir alınan sipariş kaydı girelim. Yine firmamı seçip kaydediyorum.
Miktarımı ve brüt fiyatımı yazıyorum. Ve yeni iş emri ver diyerek de buradan reçetemi seçiyorum. En son oluşturduğum reçetemi seçiyorum. Direkt burada siparişte aldığım miktar ve işçilik maliyetim de geldi. İşçilik maliyetimi istersem değiştirebilirim. Kaydediyorum. Ve burada gördüğünüz gibi yine operasyonlar, plan göster ve yine iş emri diyagramına da ulaşabilirim. Ayrıca burada farklı olarak da sipariş bilgilerim geldi. Sipariş bilgilerimde cari ismim, depom, stok ismim, teslim tarihim, siparişteki ürün miktarım ve siparişte verdiğim fiyatım geldi. Ben reçetedeki maliyetim kırk altı lira yirmi beş kuruştu. Ama benim siparişte verdiğim fiyat ise otuz T L. Şu an arada yüzde otuz beşlik bir fark oluştu. Şu an gerçekleşen maliyetimi girmediğim için sistemde gerçekleşen maliyetle ilgili herhangi bir kıyaslamada söz konusu olmadı. Şimdi alınan siparişimi reçeteye göre üretim maliyetini görüntüleyelim. Bu şekilde de siparişlerle ilgili maliyet raporumu da reçeteden alabilirim. Tabi burada birden fazla kalem de olabilirdi aynı siparişte. Burada iş emri verip vermediğimle ilgili de detaylı bilgilere ulaşabilirim. Hangi kalem için iş emri verdiğim veya birden fazla kalem olduğu için iş emri vermediğim kalemlerim de burada uyarı şeklinde görüntülenecektir. Bu şekilde siparişlerle üretimimizde entegre çalıştırabiliriz.